Selamlama konuşmalarını yapmak üzere İspir Belediye Başkanı Sayın Ahmet Coşkun'u kürsüye davet ediyorum.
Efendim sizler dostluğu, kardeşliği, birlik ve beraberliği en güzeli yaşam boyu sevgiyi rehber edinen canlar. Sayın milletvekillerim, değerli belediye başkanı arkadaşlarım, sivil toplum kuruluşlarının çok kıymetli mensupları, velhasılı kelam uzaktan yakından bu kutlu davete gönlünü yaslayan tüm canlar. Selamun aleyküm, merhaba efendim. Sizlere Erzurum'dan, Çoruh Vadisi'nden, Kaçkar'ın eteklerinden kucak dolusu selamlar getirdim. İnşallah bu birliktelik çok daha büyük buluşmalara, kucaklaşmalara, hayırlı işlere vesile olur. 2022'ye birkaç gün kaldı. Bir yıl sonra 2023, yani Cumhuriyet'in kuruluşunun 100. yılı. Ve dolayısıyla her Erzurumlu hiç olmadığı kadar onurlanmalı ve gururlanmalı, bayraklaşmalı. Niye mi? Çünkü biz Cumhuriyeti kuran şehiriz. Çünkü biz Marmara'ya demir atan, Haçlı zırhlılarına kaşlarını çatıp dişlerini sıkarak geldiğiniz gibi gideceksiniz diyen Havza'dan Amasya Saraydüzü kışlasına, oradan Dabkan girişinde topyekün dadaşlarla Kutlu Anadolu Yaylası'nın kıyama kalkmasının yolcusu, başçısı Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurmuş olduğu Cumhuriyet'in ana rahmine düştüğü yer olan Erzurumluyuz. Onun için hiçbir dönemde olmadığımız kadar birlik ve beraberliğe ihtiyaç duyduğumuz bu günlerde yönümüzü Erzurum'a çevirmek ve Erzurum'u dinlemek zorundayız. Değerli kardeşlerim, Erzurum'la ilgili benden önce konuşan dostlar çok kıymetli şeyler söyledi. Ama ben altını bir meselede çizmek istiyorum. Merhum Ahmet Hamdi Tanpınar Beş Şehir adlı eserinde Bursa'yı anlatmış, İstanbul'u anlatmış, Konya'yı ve Ankara'yı anlatmış, coğrafyası ve tarihiyle anlatmış ama Erzurum'u insanıyla anlatmış.
Ve ön sözünde çok kıymetli bir ifade var. Diyor ki, Anadolu yaylasının neresinde dünyaya gelmiş olursanız olun, kendinizi nereye ait hissederseniz hissedin, evveliyatınız kaç göbek geriye dönük yaşadığınız coğrafyaya ait olursa olsun, bu coğrafyada, yani Anadolu coğrafyasında, Türk coğrafyasında yaşayan herkes ama herkes bir nebze Erzurumludur diyor. Yani Trakyalı da Erzurumludur diyor, Bursalı da Erzurumludur diyor, Diyarbakırlısı da, Vanlısı da, Samsunlusu da, velhasılı kelam bu coğrafyada yaşayan herkes bir nebze Erzurumludur diyor. Çünkü Erzurum kuruluşunda şehir değil bir kervansaray. Asya'dan yürüyen o kutlu kervanın yolcuları konakladıklarında geldikleri coğrafyadan Erzurum'a bir şeyler bıraktılar. Kendisinden önce gelip bırakılanı da alıp Anadolu'nun herhangi bir yerine taşıdılar. Yani Erzurum'u Anadolu'nun her noktasına hem insan kaynağıyla hem kültürüyle taşıdılar. Onun için herkes Erzurum'u sevmek, Erzurum'a tutunmak zorundadır. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün o kutlu yürüyüşü Samsun'dan başlatıp 50 küsür gün bayraklaştırdığı şehrin Erzurum olması tesadüf değildir. Yunus Emre de Erzurumludur. Bunun altını çiziyorum. Bununla alakalı da niçin Yunus Erzurumludur dediğimin geri planını doldurmak amaçlı has dairede özel sohbetlerde de bunu paylaşırız. Bu kutlu mekan çok güzel hizmetlere vesile olacak. İmameden dağılmış tesbih taneleri gibiyiz metropollerde. İşte imame bu tür kurum ve kuruluşlar olacak. Biz de oraya tutunacağız. Fitneyi, fesatı, her türlü bölücülüğü bir kenara iteceğiz. Taraf olacağız. Neyden taraf olacağız? Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nden ve Cumhuriyet'in kazanımlarından yana taraf olacağız. Hiç kimsenin ama hiç kimsenin suyuna gitmeyeceğiz. Saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı olsun efendim.